Aslında bu konuşmayı yapmak için geç kaldım biraz. Ama bazı kafa karışıklıklarının kendiliğinden düzeleceğini umut ediyordum. Olmadı. Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur. Vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur. Gençlikte olur deyip geçilemez bazı şeyler. İnsanın koparıp atamayacağı bağları vardır. Arkasını dönüp gidemeyeceği durumlar, inkar edemeyeceği borçları vardır. Bütün bunlar anlık heyecanlara feda edilemez.